عملت لحلمي، عملت كثيرا وها قد حصل. سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السمر.
Evet, şu anda otobüse bindik. Otobüse gidiyoruz.
Çok şükür.
Uzun bir yolculuk oldu.
Evet, bayağı uzun bir yolculuk oldu elhamdülillah. Normalde otobüsleri sevmeyen ben. Sırf Mescid-i Nebevi'ye geliyoruz, Mekke, Medine'ye geliyoruz. O kadar heyecanlıydım ki ama.
Senin bayağı miden falan bulanıyor. Nurevşan bayağı kötü oluyor normalde otobüslerde. Ama şu an gayet iyisin bu arada.
Elhamdülillah şu an iyiyim. Şu an gayet iyiyim.
Şu anda Mescid-i Nebevi'ye gidiyoruz adım adım. Medine'nin kokusu çok farklı ve çok güzel. Bak rüzgarla birlikte hissedeceksin Nurevşan. Yani şu an sayılı adımlarım kaldı hatta. Yeşil Halı'ya gidiyoruz. Aslında Ravza'ya gidiyoruz şu an. Efendimiz Aleyhisselam kabrinden çıktık, Ravza'ya gidiyoruz.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinden çıktık. Şimdi Ravza'ya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, artık Medine'deyiz. Namazımızı kıldık, Ravza'ya girdik. Efendimiz Aleyhisselam'ın kabrini ziyaret ettik. Çok duygulanlar yaşadık tabii ki. Burada olmak çok güzel. Yani bu ortam gerçekten tarif edilemez. Rabbim isteyen herkese nasip etsin gerçekten. Burada hepiniz için dua ettik. Şu anda çok güzel kuşlar var. Evet, az önce Ravza'daydık. Orada namaz kıldık, dua ettik. Nasıl hissettin Aylin?
O kadar güzel hissettirdi ki Peygamberimizin o kokusunu içime çektik.
Bayağı da vaktimiz oldu. Elhamdülillah namaz kılabildik rahat rahat. Çok şükür dua ettik. Rabbim kabul etsin. Ben ilk defa bu kadar yakınlaştım bu arada. Çok mutluyum.
Amin.
بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا
Şimdi Mescid-i Nebevi'deyiz elhamdülillah. Ekibimizle geldik. Nasıl hissediyorum? Gerçekten şu anda dünyada değilmişim gibi bir hissin içerisindeyim. Uzun bir sürede anlamadım zaten nerede olduğumu idrak etme noktasında çok duygu yüklüyüm. İnsan mutlaka ömründe bir kere dahi olsa buraya gelmesi gerekiyor. Burada insan mana kazanıyor, anlam kazanıyor her fiiliyatı, her hareketi. Rabbim güneşin günde iki kere doğduğu bu mekana hepimizi gelmeyi nasip eylesin. Sabahleyin Ravza'ya girdik. Efendimiz Aleyhisselam'ı selamladık. Akabinde Yeşil Halı'da namazlarımızı kıldık. Hamdolsun ya, elhamdülillah. Devam ediyoruz.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Evet, bugün burada ikinci günümüz başlıyor. Bugün Medine'de gezi günümüz. İşte Kuba Mescidi, Uhud Dağı vesaire bir sürü yere gideceğiz. İlk durağımız sanırım Kuba Mescidi ile başlıyoruz.
Aleyna Nur, şimdi Kuba Mescidi'ne geldik elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselam'ın Medine'ye hicretinde uğrayıp 4 gün kaldığı ve ilk inşa ettiği mescit. Hadis-i şerif var. Buradan 2 rekat namaz kılan umre sevabı yazılır diye ve Tövbe suresi de burada iniyor. Hani burada buraya yalnızca temizlenmek, arınmak isteyenler gelir gibi bir ayet-i kerime elhamdülillah. O yüzden çok kıymetli.
Ya buradan başlamak çok güzel oldu bugüne yani.
Tefekkür etmek lazım. Elhamdülillah, elhamdülillah. Rabbim Kuba Mescidini kalplerimize tefekkür edebilmeyi nasip eylesin.
Günün ikinci durağında Uhud'dayız. Medine'deki günlerimiz bitti. Şu anda toparlanıyoruz gördüğünüz gibi. Mekke'ye geçeceğiz. Otobüse bineceğiz birazdan. İnşallah Umre ziyaretimiz başlıyor. Mikat sınırına girmeye gidiyoruz. İhrama gireceğiz inşallah. 2 rekat namaz kılacağız. Evet, şu anda Bedir'deyiz. Meleklerin indiği tepeye geldik. Meleklerin yardımıyla, yani aslında Allah'ın yardımıyla biz bu savaşı kazanıyoruz. Buraya gelip bunu tefekkür etmek, doyasıyla yaşamak bize çok iyi geldi. Şu anda yolculuğumuz sonrasında Mekke'ye vardık. Otele geldik, biraz dinlendik. İlk umremizi yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Artık kaçıncı günde olduğumu unuttum.
Bugün Mekke'de 3. günümüz galiba.
Evet, olabilir. Şu anda bugün gezi programımız başlıyor. İlk başta Nur Dağı ile başlayacağız.
Evet.
Hira mağarasına çıkacağız. Nurşen, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım ya gerçekten.
İnanılmaz bir koku.
Şu anda Hudeybiye'deyiz. Biliyorsunuz burada Hudeybiye Antlaşması yapılmış. Tam arkamdaki yerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da çadırını kurmuş. Hudeybiye sahabelerin bir itaat sınavıydı. Çünkü şöyle oluyor. Sahabeler ayrılmak istemiyor. Yani Mekke'de kalmak istiyorlar ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müşriklerle anlaşma yaparak burayı terk etmek zorunda olduklarını söylüyor. Ve burada da aslında sahabeler Efendimiz'e itaat ediyor ama gerçekten hiç istemeyerek ve zorla yapıyorlar belki de bunu. Biz istemesek de bazı şeyleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Allah'a aslında davaya uymak ve itaat etmek zorundayız. Evet, artık evlerimize döndük ve bu vlogun da sonuna geldik. Orada gerçekten evimdeymiş gibi hissettim ve buraya döndüğümde anladım ki orası sadece bir yer değil, bir his, huzur. Belki de hepimizin aradığı şey tam olarak da bu. Allah'a biraz daha yakın olmak. Bu yolculuk bana ve eminim giden tüm kardeşlerime çok şey öğretti. Bu videoyla bir nebze olsa da sana o manevi atmosferi yansıtmaya çalıştık. İnşallah gitmek isteyen herkese nasip olur. Olmaz diye düşünme çünkü o çağırmadan kimse gidemez ama çağırdıysa hiçbir şey engel olamaz. Rabbim umremizi kabul etsin.
كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي.